Burası Adıyaman merkez. Depremin altı Şubat günü hem sabah saatleri hem de öğle saatleri yaşanan iki büyük depremin, Maraş merkezli iki büyük depremin en çok hasar verdiği kentlerden biri. Ee, görüyorsunuz şehrin e, mahalle ismi saymak çok zor çünkü şehrin bütün mahallelerinde yıkım var. Bütün mahallelerinde yıkım, hasar aynı boyutta. İnsanlar evlerini terk ediyor. İnsanlar şehri tahliye ediyor. Yani şu ana kadar kentte ölü sayısı kaça ulaştı? Henüz net bir bilgi yok, net bir sayı yok ama iki gün öncesine kadar sekiz bin deniliyordu. Ama şu anda net bir sayı yok. Yaralı sayısı net değil. Ama bildiğimiz tek şey kentte enkaz altında hala çok sayıda insanın olduğu. Her ne kadar enkazlar görüyorsunuz kepçeyle kaldırılsa da, enkazlara kepçe vurulsa da enkaz, yani insanlar hala enkaz altında çok sayıda insanın, çok sayıda cenazenin olduğunu söylüyorlar, dile getiriyorlar. Yine şehirde yaşamını yitirenler, kentte yaşamını yitirenler e, şehrin mezarlığı dışındaki bir alanda toplu şekilde defin ediliyor. Toplu şekilde defin ediliyor ve isimlerinin yazılı olmadığı, sadece yazı sayı, sayıların yazılı olduğu bir tahta başlarının ucuna konuluyor. Gerçekten şu an kentte tam anlamıyla bir kaos hakim. İnsanlar ne yapacaklarını bilmiyor. İnsanların tek derdi şu an buradan gitmek. Çünkü artçı sarsıntılar sürekli devam ediyor ve